Binali Yıldırım dedi ki anayasada vatandaşlık tanımı yeniden yapılabilir dedi. Sizce yapılabilir mi? Buna ihtiyaç var mı?
Şimdi şimdi e, bu e, tamamıyla e, düşüncede şöyle bir şey vardır. Tesmiye, isimlendirme meselesi. Bence bu tür konularda çok da fazla e, şeyle, kaygıyla, endişeyle bakmamak lazım. Sorunu çözdüğün zaman Türkiye ifadesinin kökü nedir? Türktür. Yani Türkiye ile Türk arasında ne fark var? Yani Türkiye vatandaşı demekle Türk vatandaşı demek arasında ben esasda büyük fark görmüyorum. Yani Türkiye kelimesinin semantik olarak kökü Türk. Türk ili demek. Türkiye, Türk ilidir. Aslında Cumhuriyet kurulurken Türkiye mi diyelim, Türk ili mi diyelim diye konuştular. Türk ili den, denmenin aynısıdır. Ya bunlar o kadar aslına bakarsanız meselenin kolay tarafları ki doğru anlatılırsa, ben bir Türk olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kavramından rahatsız olmam. Çünkü Türkiye kavramının, Türkiye kavramının içinde de o var.
Ama mesela madde altmış altı, Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür.
Bunun, bunun böyle çözülmez.
Burada aslında net değil mi?
Net şöyle olsaydı, bakın problem ne biliyor musunuz? Arka planına girmek istemem tarihçe. Bakın ben Türkmenim. Türkmen. Eğer Türk kökenli olanlara Türkmen deyip bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına Türk demiş olsaydık ki eskiden böyleydi. Osmanlı mesela söylediğim bin beş yüz elli altı yılında bir Hollanda gezginin e, Jakarta seyahatnamesini okumuştum. Diyor ki Jakarta'da bir Türk seyyahla karşılaştık. Çok güzel İngiliz, İtalyanca biliyordu. Şimdi bu dediği Türk acaba etnik olarak Türk müydü? Türk Osmanlı'dan giden bir Cenevizli miydi? Bir Levanten miydi? Eskiden Osmanlı ve Müslüman olan coğrafyanın hepsine Türk denirdi. Ama Cumhuriyet döneminde özellikle de on iki Eylül'de o kadar saçma bir e, etnik temelli bir Türk tanımı yapıldı ki karşılığında da ben de Kürdüm diyen bir topluluk çıktı. Gerek yok buna. Eğer Türk kavramı bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarını kapsayacak şekilde düzgün kullanılmış olsaydı Türkiye'de bu etnik şeyler olmazdı.
Yani uygulama anlamında sorundan bahsediyorsunuz.
Tabii olmazdı ama bu, bu tabiri kullanarak da Türkiye